Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar dilerim. Bugün sabahtan hava ne kadar güzeldi, günlük güneşlik. 10 numara. Dedim güzel bir video yaparız. Ama 10 dakika önce... Hayır, hayır eşek. Sus bakayım orada. Tamam, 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 koyuvereceğim seni. Tamam. Hadi yerine. Yerine gir. 10 dakika önce veya 15 dakika çok süratli, hızlı, sepkin bir yağmur yağdı. Her yeri mahvetti. Şöyle. Evet arkadaşlar. Müthiş bir yağmurdu. Yarın için daha hızlı sel bekleniyor Sakarya'da. Ondan dolayı şöyle bir kısa bilgi videosu yapayım dedim. Bilgi videosu da ne arkadaşlar? Bundan sonra hayvanlarınız artık tüye giriyor. Ondan dolayı kapalı hayvanlarınıza, tüye giren hayvanlarınıza ekmek yedirebilirsiniz arkadaşlar. Ekmek hayvanı daha çabuk tüyden çıkartır. Onun bilgisini paylaşayım dedim sizinle. Rüzgar bütün her şeyi uçurdu buralardan. Eldivenler, her şey gitmiş. Yavrularımız yağmur sonrası uçuşan veya solucan çıkan bir şeyleri yemeye uğraşıyorlar. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Pilebutlar gel, gel tutayım seni de. Bakayım kardeşin gene saldıracak mı? Sen niye bağırıyorsun? Ben kime diyorum? Çabuk yerine içeriye. Çabuk içeriye yerine. Kime diyorum ben? İçeri. İçeri. Çabuk içeriye, içeriye. İçeriye yerine. Kime diyorum lan ben? He? Kime diyorum ben? Çabuk yerine. Eşek seni. Ayıp ya. Ses çıkartma. Biraz sonra koyuvereceğim seni. Gezeceksin. Tamam. Videodan sonra. Tamam mı oğlum? Hadi gel bakayım. Gel, gel. Gel. Adamsın sen değil mi oğlum? Dur, dur ama. Hayır. Evet arkadaşlar, bu görüyorsunuz, bu tüylerin dökülmesi civciv yemi yemişti. Alerji yapmıştı. 2 tane hap verdik buna. Köpek uyuz hapı arkadaşlar. Şimdi alerjisi geçti. Tüyleri yerine geliyor gördüğünüz gibi. Dikromeç hap hem horozlarımızın temresine iyi geliyor ve iç parazite iyi gelen bir hap arkadaşlar.
Ben şimdi seni koyversem sen beni rahat bırakmazsın. Ondan dolayı seni koyvermeyeyim ben. Tamam mı oğlum? Hadi yerine gir bakayım. Hadi dur bakalım, koyverelim gene de kıyamadım sana. Dur bakayım. Hadi koş. Hadi koş bakayım. Hadi. Hadi koş bakalım. Kedi mi var? Ne var? Ne var? <laughs> Heh, finolar da onu dövüyor bak. Bak koca köpek finolardan kaçıyor. Hayır. <laughs> Tamam tamam, dövüyorlar mı seni? Dövüyorlar mı seni oğlum? Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, hayvanlarınız bu saatten sonra hep tüye girecek. Tüydeki hayvanlarınızı ekmek, ıslak ekmek vermeyi unutmayın. Islak ekmek verin, tüyden rahat ve çabuk çıksınlar arkadaşlar. Şu Plymouth'ları her zaman gösteriyorum. Demin gelmemişlerdi. Şuradan bir daha göstereyim. Boyları, fizikleri gerçekten bu yavrularımızın 10 numara arkadaşlar. Gel, gel. Bahçedeki, hayır. Bahçedeki yavrularımız da orada. Şimdi yukarıdaki yavrularımızı da bir görelim. İçeride erkekleşen Arap yavrumuz var. Onu bir dışarıya çıkaralım, bir 10-15 dakika en azından gezinsin bari. Evet. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. İçeriye kadar. Sen içeri girme. Girme, girme. Dışarıya sen. Hayır, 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 hayır. Bırak onu. Bak, bak. Yukarıya kaçtı kerata ya. Rüzgar. Rüzgar. Gel bakayım. Gel Rüzgar. Hani benim oğlum, sen seviyor musun beni be? He? Seviyor musun sen beni? He? Hadi bakalım hop yap. Hadi hop. Hadi hop zıpla bakayım. Hadi hop. Gel gel gel, onu bırak. Hadi hop. Gel buraya Rüzgar. Hop. <laughs> Geliyor mu? Geliyor mu? Hayır, ona bir şey yapmak yok. Hayır, onu elleme. Ufacık şey koca köpeği korkutuyor ya. Kartal aşağı in. Kartal. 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 Hadi aşağı gel buraya. Buraya, buraya, buraya. Kartal gel, gel, gel.
Hadi gel, gel çıkalım gel. Kaç, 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 kaç geliyor kaç. <laughs> Evet, o dışarıda dursun. Biz yukarıya doğru çıkalım. Rüzgar. Hani benim oğlum? Hani dalga nerede? Yatıyor mu orada? Yatıyor mu orada? O da oradaymış. Dişisi de orada. Evet, yukarıya doğru çıkalım arkadaşlar. Zaten buraları biliyorsunuz. Sepkin. Evet, buralara kadar gelmiş. Gübrelerimizi de biraz ıslatmış ama zarar etmez. Şimdi şu gelişen yavrularımızı göstereceğim. Ama maalesef ceyranımız yok. Şuradan şöyle. Gelin bakayım. Gel. Gel. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar, yavrularımız da kadar gelişmiş, onları göstereceğim size. Ama şuradan biraz un kurdu alayım. Şu kapımızı açalım. Buralarda biriktirdiğimiz yumurtalar, un kurtlarını da buralarda yetiştiriyorduk arkadaşlar. Siz gördünüz. İşte burada un kurtlarımız vıkır vıkır, kımıl kımıl. Ben %42 protein var zannediyordum bunlarda. Okay söyledi ki %48'miş arkadaşlar bunun proteini. Ben de bunları az bir şey Okay'dan almıştım. Oradan ürettim. Bakın arkadaşlar şimdi nasıl geliyor civcivler, seyredin. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu sene beyaz imparatorlardan 3 tane var. Bir tane garanti horoz. Bakalım gerisi. Alın bakayım biraz daha. Ötekiler niye çıkmadı ya? He? Korkuyor mular onlar? Kalmadı mı? Dur bakayım. İçeridekiler biraz çıkmıyorlar. Şuraya içeri atayım. Alın bakalım. Haydi içeriye yeter. Şunları da atalım bakalım. Bunları da aşağı indireceğiz diyoruz. Bir türlü indiremiyoruz. Niye? Devamlı 2 gün hava açıyor. Yeniden yağmur. Sen niye aşağı atladın be? Al, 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 alın bakayım. Alın bakayım.
Kurdu böyle yiyorlar arkadaşlar. Protein. Şu yavrumuzu tutalım. Bu aşağı atladı. Gel bakayım. Bak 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 gel. <laughs> Dur ya, nereye? Nereye? Evet. Bu rüzgarımız da. Gel Rüzgar. Rüzgar. Civcivler bağırıyor diye içeriye geldi. Gel bakalım, sana da birkaç tane verelim hadi. Al. Al bakalım. Bu tek büyüyen yavrumuz arkadaşlar. Devamlı gördüğünüz yavru. Evet. Kurtlarımız aşağı doğru gidiyor. Görüyorsunuz bunda salata, patates, kabak, karpuz, ne kavun ne bulursanız yiyor arkadaşlar bunlar. Şöyle öteki tarafa doğru gidelim. Oradaki civcivlerimize de atalım biraz. Ceyranlar yok. Civcivlerimiz iyi görünmez ama olsun yine de. Şöyle. Burası yerli Hint karışık arkadaş. <laughs> Evet, iyi gözükmediği için şöyle kısa yapıyorum. Ne oldu? Olmuş benim oğlum. Hadi bakayım şu un kurdunu yerine koyalım. Un kurdumuzu yerine bırakıyoruz arkadaşlar. Buralarda anaçlar var. Bunlar anaçların yerleri. Görüyorsunuz anaçlar burada üremeye devam ediyor. Bunlar yumurtluyor. Daha sonra un kurdu oluyorlar. Evet. Şimdi size tüyleri yolunmuş hayvanlar, onları göstereceğim ama Gençler ne yapıyorsunuz orada? Hey! Merhaba merhaba. Video çekecek adam lazımdı ya. Yağmur mu başladı gene? Ben burada su gibi ter oldum ya. Gelecek mi? Eyvah. Köpekler. <laughs> İyi hadi gel bakalım. Az, az bir şey şu horozun kanatlarını göstereceğiz. Hadi gelin bakalım. Eyvah, hepiniz birden geldiniz mi o köpekler sizi yer. Gel, bak şimdi bak kovalayacak şimdi onlar oradan, dur bakayım. Şunları <laughs> ısırmadan alayım şu çocukları. Evet.
Allah bismillah.
Hadi gelin bakayım.
Köpek bir şey yapmasın.
Hadi geçin geçin çabuk. Hayır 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 hayır.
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 İlk defa görüşüyor.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Sen horozculuğu bıraktın he?
Evet.
Eyvah eyvah. Lan nereden çıktın sen?
Camdan geldim ben.
Camdan girdin. Vay kerateye bak ya.
Manyak ya, manyak.
İyi hadi bakalım.
Çekin.
Şimdi bu şeyi tutarken şu şeylere basmıyorsun. Anladın mı?
Yok yok biliyorum.
Bak basma şuralara.
Ne yapacağız?
Basacaksın. Bak şuralarda şeyler var.
Basmam basmam.
Heh. Telefonu da çevirmeden o şekilde çekiyorsun.
Ne yapacağız? Manyak camdan gelmiş.
Şimdi burada ceyranlar kesildi yağmurdan dolayı.
Orada bir şey yokmuş ya.
Biliyorum.
Al sen şunu.
Hayır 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 bas.
Onları basma. Bunları basmıyorum basmıyorum.
Ama ben sana veriyorum.
Ha, tamam. Ne yapacağız?
Siz bir şey yapmayacaksınız. Ben horoz göstereceğim. Gelin bakayım. Bu kamera işini öğrenin. Aha birisi daha geliyor buradan. Bak. Bak ulan.
Abi affedersin.
<laughs>
Oradan gelemedim.
Camdan geldiniz he.
Ya benden gördü ya. Öf.
Vay keratalara bak ya.
Benim şeyimi çaldı. Çok kokuyor ya.
<laughs> Olsun bir şey olmaz. Gençler hızlı. Gel oğlum bakayım. Gel bakalım. Gel oğlum. Şöyle şu şeye doğru çıkalım. Gel bakayım.
Yoksa aldıracağım.
Gel bakalım. Orada ışık, ceyranlar kesik olduğu için Gözükmez.
Niye?
Gel bakayım. Şimdi yok, flaş flaş açılmaz onlar.
Flaşı açsanıza flaşı.
Şimdi arkadaşlar bakın, hayvanlar 4-5 tane kanatları hep tüyde. Kanat tüylerini görünüyor değil mi oradan? Kanat tüyleri şuradan hepsi et tüyleri geliyor arkadaşlar. Sırt tüyleri de tek tük patlamış. Yani hayvanlarımız artık tüye girdi. Ondan dolayı tüydeki hayvanlarımızı ne yapıyoruz? Atlatmıyoruz. Atlatırsak tüyleri hem geç gelir hem hayvan rahatsızlık geçirir. Ondan dolayı hayvanlarınızı kapalı tutarsanız ekmek verin. Gezerse daha rahat tüyden çıkar. Öyle yapma. Onu yerine bir koyalım bakalım. Gel bakalım içeriye, içeriye yerine. Bak, bak. Tutsanıza ya. Oo, sizden bir şey olmaz.
Alayım ben onu tutarım da.
Dur, dur, acele etme, acele etme, acele etme.
Bura ben çekerim yine. Hasan buraya basma.
Gel, gelme, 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 dur.
Hasan buralara basma sakın. Kızıyor buralara böyle. Tutayım ben. Hasan güzel tut.
Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar hayvanımızın keyfini, neşesini? Şimdi bu hayvanı atlatırsak ne yapar?
Sana parası.
Kendini sıkar. Ondan dolayı hatta ben bunu 2 sefer atlatmıştım. 2 kilo 600 gram geliyordu. Biraz eke bu hayvan. 2.400'e kendi kilosuna düştü. 10 numara. Aslında yarışabilir ama maalesef tüye girdiği için yarıştırmayacağız. Nasip olursa seneye. Bu sene hem yavrularını alacağız hem yarıştıracağız. Evet arkadaşlar, fazla şeye gerek yok. Dediğim gibi hayvanlarınızı yarın video çekecektik. Çok yağmurlu dedi. Bugün tekrardan çok yağmur yağdı. İçerisinde buğantı, sıkıntı görüyorsunuz. Ben terledim. Ekmek verirseniz tüydeki hayvanlarınıza devamlı ekmek vermeyeceksiniz tabii. Yani bir sefer doyacağı kadar günlük ekmek verirseniz hayvanlarınız daha rahat tüyden çıkacaktır. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.